Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinin yeni kamera arkası görüntü, haber ve bilgilerini getirmeye devam ediyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz sahneleri yeni konaktan çekiliyor ve Alya biliyorsunuz küçük Cihan Deniz'i de götürerek konaktan uzaklaşıyor ve yeni konağa taşınıyor. Tabii ki yanında Pakize'ni de götürüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz sahnelerde yeni konaktan da izlemede kalın. Yeni muhteşem kamera arkası paylaşımlarımız var. Bu arada söyleyeyim, Cihan ameliyat olmayacak. Boran'a donor aslında Alya'nın da olmadığı söyleniyor. Acaba yeni donor kim olacak? Hepsi yeni haberleri alır almaz spoilerim, yeni görüntülerim ve bilgilerim var. Videolarımı izleyin, takipte kalın. Paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Yepyeni bir videolarla.